Yaptım nasıl videoda da yap bakayım.
Aldı karpuzu böyle bir.
He.
Çok güzel bir karpuzdur dedi. Dilim dilim kesti onları böyle. Bir aldı böyle yaptı bak.
<laughs>
Lavabonun içine attı. Ötekisini de saklama kabını açtı böyle yaptı bak. Lavabodaki hele temiz bak hele bir yıkayayım dedi abla.
Zaten beni o videoda karpuz kesişimi beğenmemiş insanlar.
Bir de
Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Kardeşim dalga geçiyor videomla.
Aykut peçete Zeynep oturmuyor bu peçete. Hey.
<laughs> Var ya, beni hep böyle eleştirdiler. Dediler ki karpuz böyle mi kesilir? Bıçağın küçük ya. Bıçağım küçük evet. Ama karpuzu ben öyle kestim.
şöyle yaptım bak.
Kötü müydü yani? <laughs>
Bu bıçak ya.
O kadar da değil ya. Sen de yerden yere vur kardeşim.
Bir de aldı ablam karpuz dilimini böyle attı.
Öyle mi kesilmez karpuz?
Saat on ikide başladım kesmeye.
İlk önce şeyini kesecektin sen o.
Bir, bir de akşam bitti.
Bakın şimdi ailemden de
İlk önce böyle
Aykut akşam bir buçukta
eleştiri. <laughs>
ilk önce böyle üstünü böyle
sela okundu mu okunmadı mı?
Okundu.
kesecektin annem, sonra dilim.
Ya biliyorum kafasını kesemedim karpuzun çünkü bıçaklarım benim gerçekten güzel bıçağım yok.
Bak.
Hmm.
Ama Aykut ne güldürdü beni ya, o videoyu izlemiş.
Duyuyor musun Sultan?
Annem bıçaktan kaynaklanan bir sorun olmuş.
Bıçaktan kaynaklanan bir sorundu.
Neyse bir daha bıçak kalınca aynen aynen.
Neyse güldük geçti ya. İyi oldu bir yandan da. Yani karpuz kesiyorum. Ben çok seviyorum karpuz kesmeyi ama.
Ama çekme ben Ayşe ya.
Pişiyoruz arkadaşlar. Çok sıcak. Şok markete gittim geldim. Bugün ikinciye markete gidip geliyorum. Şimdi bakın kurabiye yapacaktım. Evde malzemem yokmuş. Onları almaya gittim. Latte. <laughs> Latte burada beni karşılıyor. Lattişko. Ne yapıyorsun? Biz de sıradan bir gün arkadaşlar. Yine çamaşır, bulaşık, temizlik. Hepsini yaptık. Lattişle mutfağımızı toparladık. Sildik, süpürdük. Tam dedim şöyle bir güzel kurabiye yapayım. Baktım ki pudra şekerim bu kadar kalmış. Tepeleme bir bardak olması gerekiyor. Kakao da üç tatlı kaşığı olması gerekiyor. Dibinde kalmış. O yüzden Şok Market'ten bir tane şöyle toz kakao. Heh, niye netlemiyor? Bir de pudra şekeri aldım. Ciklet de şimdi ilgi bekliyor benden. Sonra bu da kasa arkasında yirmi beş T L üzeri elli liraya geliyordu. Geçen de biliyorsunuz böyle arıyordum ya. Dolaba atarım şimdi bunu, böyle arada bir yeriz. Sen de burada dur çıtır gofret. Cikletçiğim. Anneciğim ne yapıyorsun aşkım? Benim pamuk bebeğim. Pamuk güzel kuşum benim. Seni merak ediyorlarmış teyzeler anneciğim. Sen birazcık tombişleştin mi annem? Kıskanç geldi. Kıskancım geldi benim. Benim bebeklerim bunlar. Benim aşklarım bunlar. Yaşam sevinçlerim benim bunlar ya. Biliyor musunuz arkadaşlar siz? Annem, aşkım.
Bebekim, bebekim. Ciklet öyle bebekim diyor ki arkadaşlar bilemezsiniz. Akşam o cikleti saldım. Bir güzel uçtu. Yıkansın diye bardak çıkardım değil mi anneciğim? Ama yıkanmayı tercih etmedi. on dakikayı top oynamakla geçirdi. Yani on dakika çıkıyor sonra giriyor. Değil mi Ciklet? Ay benim tontikim. Latte sen her şeyi deviriyorsun ha. Her şeyi deviriyorsun. Şu kolonya şişelerini falan hep Latte deviriyor. Hadi gir eline. <laughs> Bu arada arkadaşlar o su şeyi vardı ya, su oyuncağı, onu çok beğenmiştiniz siz de. Ben de çok beğenmiştim ama onu maalesef Latte bir patlattı. Geçen gün holde duruyordu o. Dedim oynasın diye şuraya koymuştum. Su olsa bile dedim buradakiler su olsun dedim. Bir, pa bir pat sesi geldi. Balon patladı zannettim. Ama meğer Latte onu bayağı paramparça etmiş. Sönmüş zaten, her tarafını patlattığı için çöpe attık. Yani bir gün bir kere kullandın değil mi Latte? Bir kere kullandın, patladı gitti. Nasıl yaptı? Pat, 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 pat. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki yüz gram margarinle bir su bardağı tepeleme pudra şekerini e, kabımda karıştıracağım. Ama ben bunu sabah aldım. Bakın dışarıda bıraktım. Şöyle dedim iki yüz gram ayarlayayım. Buradan keseyim dedim ama erimiş gitmiş. O kadar hava sıcak ki çünkü sizlere anlatamam. Artık kaşıkla şurasından birazcık alacağım. Yani elli gramını alacağım, gerisini kurabiye, ama olsun zaten yumuşaması gerekiyor. Yani oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şimdi ben bunu halledeyim. Sonra ilk önce pudra şekerimizle yağımızı bir güzel yoğuralım ve bakın burada biri bizi gözetliyormuş. <laughs> Latte. Yağımı zor şart Yağımı zor şartlar altında koydum arkadaşlar. Hemen pudra şekerimi döküyorum ve birazcık bunları böyle kaşıkla ezdireceğim. Elimi sokmak istemiyorum. Elimden çok zor aranıyor çünkü. Yağımla pudra şekerimi böyle bayağı bir karıştırdım arkadaşlar. Şimdi bir tane yumurta kıracağım. Ve bir pakette vanilyamı ekleyip tekrardan karıştıracağım. Papatya kurabiye yapıyoruz. Söylemiş miydim ismini? Bunları da güzelce birbirine yedirelim. Mis gibi kokmaya başladı zaten şimdiden. Bu malzemelerle her şey çok güzel kokmaz mı zaten? Şimdi unumu böyle eleyerek koyacağım arkadaşlar.
Tarife göre üç üç buçuk su bardağı un ilave edebilirsiniz diyor. Önce üç bardakla başlamayı düşünüyorum. Şöyle birinci bardağımızı eleyelim. iki ve böyle üçüncü bardağımı da ilave ediyorum. Eğer az gelirse yarım su bardağı daha ilave edeceğim. Bu arada daha önce de söylemiştim başka vloglarımda, böyle kabartma tozunu da ben yine eleyerek koyuyorum arkadaşlar. Daha böyle pofidik oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da eledik. Evet, şimdi de bunları da yine birazcık karıştırıp sonra elimle devam edeceğim arkadaşlar. Birazcık kakao ekleyeceğim. Kakaoyu ben göz kararı eklemeyi düşünüyorum. Çünkü kurabiyemin, papatya kurabiyemin çoğunluklarını açık renkli yapacağım. Daha çok seviyorum. Kakaolu az yapacağım. Yine bundan da birazcık açayım. Hepten de az kakaolu olmasın. Yani tabii ki topları siyah beyaz olsun. Daha güzel gözükür. Hı, içine de kaçırdık hamurun. Şimdi yine yorumlara gelmeyin. Abla sallamasyon yapıyorsun. Vallahi sallamasyon yapmıyorum kız. Güzel yapıyorum yaptığım işi. Vallahi. Kendimi öveyim hadi birazcık. Şimdi hamurumu artık ben elimle girmek istiyorum arkadaşlar ya. Müsaadenizle. Buna eldiven takamam çünkü margarinli olduğu için. Yani eldivenle çok rahat yapamam herhalde. Ellerimi zaten yüz kere yıkıyorum. O yüzden ellerimle yapacağım. Şöyle. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek kurabiyemin hamurunu başlatıyorum. Hmm, yumuşacık çok güzel bir hamur. Şimdi beyaz hamurumu hazırladım arkadaşlar. Bayağı zor toplandı. Toplanmayacak diye çok korktum. Bundan hemen böyle yuvarlaklarımı yapıp hazırlayıp sonra da kakaolu hamuruma geçeceğim. Böyle hazırlayacağım papatya kurabiyelerimi. Evet, papatya kurabiyelerim hazır arkadaşlar. Böyle bu şekilde yaptım. Şimdi hemen fırına veriyorum. Bu arada fırında yüz seksen derecede on beş dakika pişireceğim arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar evimden mis gibi kurabiye kokuları yükseldi. En sevdiğim böyle bana kışı hatırlatıyor. Ne olur artık kış gelsin, o kadar sıcak ki. Böyle kurabiyelerimi hazırladım. Anneme de fotoğrafını attım. Annem de ay çok güzel olmuşlar dedi. Böyle boncuk gibi görünüyorlar dedi. Böyle hemen çok kızart, çok bunları pişirmeyeceksiniz arkadaşlar. on beş dakikada hemen pişiyor ve fırının içinde bırakmadım. Hemen böyle çıkardım çünkü fırının içinde kalırsa daha çok kızarmaya başlar. Böyle zaten için için şu an böyle bunlar olacaklar. Bu arada arkadaşlar tam size anlatıyordum. Telefonum çaldı, yarım kaldı. Bu böyle doğaçlama bir tarif. Kendi tarifim. Kaşarlı tavuk yapacağım bugün. Döner gibi böyle canımız bu şekilde istemişti. Şimdi bunları güzelce kavurdum. Baharatlarını atacağım birazdan. En sonda, en sonda kaşarını atacağım. Bu sefer kremasız yapacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel olur. Çünkü hem krema hem kaşar bu sıcakta birazcık bizi aşar. <laughs> Ay güzel oldu.
Şimdi artık tuzunu falan ekleyeyim. Sonra en son kaşarını atacağım. Bir yandan da ocağa makarna koymam gerekiyor. Hadi bana müsaade. Şimdi arkadaşlar tam yemeğimi yaptım. Ee, makarna yaptım yanına da. Tavuk pişti. Ta- ama ben tahmin ettim böyle. Ocak böyle pembe pembe yanıyordu. Ne oldu bilin. Tüpüm bitti. Tüp söyledim şimdi. Tüpü çıkardım. Buradan tüpün altının yerini sileyim dedim. Şöyle şurayı bir temizleyeyim. Burada benim bu dolapta tüp ve deterjanlarım duruyor. Böyle zaten arada bir temizliyorum burayı ama şimdi tüp de gitmişken hazır böyle boşaltmışken burayı sileyim dedim. Neyse yemeklerimin çoğu oldu ama makarnam böyle olmamıştı yani tam. Tüp gelince artık yeni tüp gelince yaparız. Valla üstüne normalde yazıyorum tarih. Tüp geldi. beş altı ay falan gidiyor. Evet, uzun uğraşlar sonrasında sofram hazır. Aşkım taşındık, yan taraftayız. <laughs> Yemek bugün burada salonda arkadaşlar, buraya hazırladım. Aa, şurada şey olmuş. Samet'e şöyle şalgam suyu koydum. Ben kendime de gazoz koydum. Bu bardaklarımı çok seviyorum. Bunlar böyle biraz büyük, yani fazla büyük. O yüzden yarım dolduruyorum. Yeterli geliyor bize. Herhalde bardağın altından gelmiş böyle. Hemen şunu sileyim. Domatesli makarnamız var. Kaşarlı tavuk dönerimiz var. Ben döner diyorum buna. Şöyle. Bize afiyet olsun. Evet, şimdi çıktık biz Sevilay ablayla pazara gidiyoruz. <laughs> Ay ben böyle bu hafta bir pazara gitmek canım istedi abla ya.
Evet, pazar iyi oluyor ya.
Aynen dedim böyle birkaç sebze falan bakayım, darı bakayım.
Çok fazla oluyor ya pazarın.
Domates. Çok taze. Ben var ya pazarı çok seviyorum aslında ama böyle işte marketten de alışınca toplu alışveriş yapıyoruz ya biz.
Tabii zor oluyor ama yani gidince de iyi oluyor.
Hı hı. Gidince de iyi oluyor. Sabahtan çıkmadık, böyle biraz akşam serin çıksın dedik ama gördüğünüz gibi serin falan değil, güneş. Ama güzel olur yine de. Saat altı. Tam bir pazar vakti. Pazar arabalarımızı aldık böyle tıngırı mıngırı. <laughs> Gidiyoruz ablacığımla beraber.
Hadi bakalım.
Anneme dedim geleceğim mi dedim. <laughs> Anneme çok uzak bu pazar ya.
Ama uzak ya, nasıl geldin?
Anneme kaç durak? Dört durak, beş durak var.
Aa, sıcak bu.
Sıcak. İşte aslında şey olsaydı hani hava serin olsa diyor yürürüm de diyor. Hava çok sıcak. O yüzden bakar mısın güneşe?
Hala sıcak.
Bakalım biz de birazcık bir pazar alışverişi yapalım. Pazara geldik şimdi arkadaşlar. Böyle buradan girdik.
Dört tane büyük olan yok mu?
Şuraya bak, yumurta cenneti. <laughs> Ne güzel yumurtalar değil mi? Ben de alayım. on lira salatalık. Şöyle. Domates nasıl Sevilay abla?
yirmi liraymış. Şöyle bir de bamya alacağım. Yarım yetmişmiş. Ben elli liralık alıyorum. Samet yemiyor.
Yeter sana.
Evet, bana yeter. Sonra şurası sizin değil değil mi? Farklı. Ha, taze fasulye de belki alabilirim. Oraya da bakayım. Ben taze fasulye aldım. Börülce aldım. Sen ne alıyorsun? Üzüm. <laughs> Kara üzüm. Kara üzüm habbesi.
Kara üzüm.
<laughs> Habbesi. Ben de üzüm sevmiyorum ama güzel de görünüyor. Taktım bir tane. Sevili abla alsın bakalım. Çocuklar da sever belki senin, değil mi? Ay ben darı alacağım, darı. Unutmayalım darıyı. Ne? Darı alalım, darı. Şöyle minik minik dolmalıklar bulduk ve otuz lira kilosu. Şimdi seçmeye çalışıyoruz bakalım. Bakın deniz börülcesi beş lira arkadaşlar. Bende bir tane evde vardı. Bir tane yetmiyor. O yüzden böyle iki tane yapacağım. Şunu alayım. Arkadaşlar bu ne? Bu ne sıcak. Eriyorum şu anda. Su içtim. Vallahi hemen şöyle şu suyun bu kadar içmişim, açtım. Birazcık daha içeceğim. Bir de pazar arabasını yukarıya taşıdım. İnanılmaz yoruldum. <laughs> Birazdan size aldıklarımı göstereceğim. Ama ilk önce şu üzerimdeki tişörtü atmalıyım. Bakın bir buçuk saat giydim bunu. Bir buçuk saat içerisinde su gibiyim. Samet de spora gidiyordu. Ben indi, ben geldiğimde o iniyordu aşağıya. Dedim hadi gitsin bir an önce, arabayı taşır mısın demedim ama çok yoruldum arkadaşlar. Sevilay abla da eline aldı aldıklarını. O daha böyle az şey aldı. Benim daha çok var aldığım şeyler. Gerçekten Allah kimseyi susuz bırakmasın arkadaşlar. Bayağı fena oldum. Ah, pazarda nasıl oldum biliyor musunuz? Beynime güneş geçti zannettim. Giderken çünkü yol bayağı bir güneşti. Aşırı yoruldum. Samet bir de klimayı kapatmış. Neyse, şu üzerimdekini değiştirip geliyorum. Biraz da olsa kendime geldim arkadaşlar. Sizi şöyle aldım karşıma. Aldıklarımı göstereyim hemen. Fiyatlarını da hatırladığım kadarıyla söyleyeceğim. Şöyle üç tane mutfak havlusu aldım. Bunlar üç tane elli idi. altı tane yüzdü. Dedim üç tane alayım şimdilik yeter. Gri, pembe ve mavi. Bunları aldım. Eskiyenleri atıyorum çünkü yırtılanları atıyorum. Domates aldık. Sevilay ablayla iki tur attık pazarda, inanır mısınız? Ee, geçen hafta on lira demişti bana domatesi. Bu hafta on liraya yok. Olanlar da çok kötü. Allah günah yazmasın, bayağı kötüydü. Ki yirmilik, yani bunu yirmi liradan aldık. Lattiş geldi bu arada. Anneciğim merak mı ettin neler almışız? yirmi liralıklardan aldık arkadaşlar. Böyle benimkisi galiba otuz lira gelmişti. Ee, bunlar bile çok fazla böyle dayanacak gibi değil yani. Havanın sıcaklığından onlar da haklılar. Çok da dayanmıyor yani. Böyle otuz liralık domates. Kilosu yirmi idi. Darı aldım. Ee, darı altı tanesi yüz liraydı arkadaşlar. dört tane aldım. Sevilay abla seçti böyle benimkileri. İnşallah güzeldir. Ay hemen böyle haşlayasım var. dört taneyi de altmış liraya almış oldum. Oğlum.
Annem beraber mi göstereceğiz Latte bak. Latte bak. Neler aldığımı merak ediyor. Arkamda bulaşıklarım duruyor arkadaşlar bu arada. Ben çünkü bulaşıklarımı bırakıp gittim. Bayağı yorulmuştum biliyorsunuz. Onları da akşam toplayacağım. Sonra böyle bamya aldım. Çok az aldım. Böyle hemen bir pişirimlik elli liralık aldım. Yarım kilosu yetmişti. Ben elli liralık aldım. Şöyle tadı damağımda kaldı geçen de. Cikletçiğim. Samet pek sevmiyor. Ben de seviyorum böyle kınalı bamyayı. Ama artık bamyanın da zamanı galiba geçiyor mu bilmiyorum ama çok güzel yoktu. Dur Latte. Dur. Sonra bunu gördünüz. Tam pazardan çıkıyorduk böyle. Bir tane de deniz börülcesi aldım. Evde de vardı. Artık bunu yarın mutlaka yapmam lazım. beş liraydı tanesi. Ciklet. Dolmalık biber aldık. Bunlar da yine çok fazla böyle aşırı güzel değil arkadaşlar. Ama akşam pazarı yine iyiydi. Bunları da otuz liradan aldık. Böyle on beş lira geldi bu. Oo, çok koymuş ya. Ben dedim ki ona yarım kilo ver. Bakın yarım kilo dediğim bu kadar yani taze fasulye. Doldurmuş doldurmuş. Neyse yarısını buzluğa atarım artık. Yarısını yaparım. Taze fasulye kilosu elli idi. Yarım kilo aldım yirmi beş liraya. Yine börülce de aynı şekilde. Kilosu elli liradan yarım kilo börülce dedim ama bayağı bir katmış abla bana sağ olsun. Sonra bamyayı göstermiştim. Burada da salatalıklarım var. Salatalıklar da güzeldi. Ne kadardı fiyatı hatırlamıyorum şu an. Ay o kadar güneş sıcak beni beynimi çarptı ki şu anda. Ay sakın şikayet ediyorsun falan demeyin. Hakikaten çok kötü arkadaşlar. İzmir'de yaşamayan bilemez bu sıcağın ne yaptığını insana. Salatalık. Salatalığı kaç paradan aldık? on muydu ya? Ay vallahi on lira mıydı neydi ya? Çok da hatırlamıyorum ama evet on liraydı. Bir kilo böyle hemen soyup soyup böyle tuzu atıp yemelik. Çok güzel bir pazar alışverişi oldu. Şöyle kabaca bir hesapladım arkadaşlar. üç yüz lirayı bile bulmamıştır. Yani burası üç yüz, iki yüz elli üç yüz civarı bir şey tutmuştur. Beynim aktığı için sıcaktan daha fazla videomu devam ettiremiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Pazar alışverişini de sizlerle birlikte yapmış olduk. Benim saç baş gitti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki vlogda yeniden görüşmek üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kurabiyelerimin son halini göstermiş miydim size? Çok hatırlamıyorum ama hemen bir tane göstereyim. Bakın şöyle kurabiyelerim arkadaşlar. Bir tane ben böyle şu, yani bir tane dediğim bir parça böyle yedim. Çok lezzetliydi. Mis mis de kokuyor. Kurabiye tarifimi de denerseniz belki bence seversiniz. Kendinize tekrardan iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de burada kurabiyemi ve suyumu içeyim. Birazcık dinleneyim, bir kahve içeyim, kendime geleyim. Daha sonra artık işlerime devam edeceğim. Dediğim gibi kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.